Onun işi bu. O yüzden de yani birileri size söyledi diye vay internette biri varmış da böyleymiş de şöyleymiş de haydi bakalım ne yapalım, hücum edelim biz oraya bilmem ne yapalım falan. Ya bir kitap varmış da bütün aslında her şeyin doğrusu onda yazıyormuş da ya o zaman niye iman ediyorsun? Ne diye iman ettin? Bırak imandan vazgeç. Biz de bilelim bari hiç olmazsa imanlı değil bu arkadaş, imandan çıktı gitti diyelim. Sen hem imanlı olup hem de imanlıların içinde böyle sözler yayıyorsun. Ondan sonra o zavallılar da zayıf olanlar da senin arkandan gidiyorlar. Yazık değil mi? Kendini düşüyorsun, başkalarını da düşürüyorsun. Yok bilmem nerede su varmış, pastör okumuşmuş da bilmem neymiş falanca yerden geliyormuş, yok İsrail'den geliyormuş, bilmem nereden geliyormuş falan filan. Ya geçin bu işleri ya. Siz bunlardan hala akıllanmadınız mı ya? Birileri melek görevlendirir. Şeylerin, cinci hocaların cin görevlendirdiği gibi. Birileri de sizin üzerinizde melek görevlendiriyor. O cinci hocalardan ne farkı var öbürlerinin de? Siz üstünüzde melek görevlendiriyor. Ya o kim ki sizin üstünüzde melek görevlendiriyor ya? Sizin gibi bir insan 3 gün sonra ölüp gidecek ya. Yani böyle şeylere nasıl inanıyorsunuz arkadaşlar? Ben hala anlamış değilim ya. Şaşırıyorum, kalıyorum. Sonra da başımıza o niye geliyor, bu başımıza bu niye geliyor? Gelecek tabii kardeşim ya. Yani çünkü bir türlü kararlı değilsiniz. Tanrı kararsızları sevmez. Yalancıları sevmez. Korkakları sevmez. Anladınız? Bak Tanrı kimleri sevmiyor? Korkakları, yalancıları ve kararsızları. Bitti. Bunların hepsi tehlikeli insanlardır. Korkak korktuğu için senin başını derde sokar. Yalancı zaten senin başını derde sokar. Kararsız da bir türlü karar veremez, hep başını derde sokar. O yüzden de Tanrı bunları sevmez ya. Siz de artık bir karar verin. Gerçekten imanlı mısınız, değil misiniz? Eğer imanlı olduğunuzu kabul ederseniz bu kitaptan ayrılmayacaksınız. Ha, imanlı olduğunuzu kabul ederseniz bu kitaptan ayrılmayacaksınız derken, bak burada okudum az önce değil mi? Onlar da ayrılmıyorlarmış. Ama aynı zamanda diğerleriyle de ilgileniyorlarmış. Bu kitaptan ayrılmayacaksınız ve başka da bir şeyle ilgilenmeyeceksiniz. Bitti. İlgilenmeyeceksiniz. Efendim falanca yerde bir kitap varmış da asıl İncil oymuş da filanca yerde Hanok'un kitabı varmış da filanca kişi filancaymış da bunlarla uğraşmayacaksınız artık. Diyeceksiniz ki Tanrım ben tövbe ediyorum. Bugüne kadar yaptığım her bir şeye göre tövbe ediyorum. Ve bundan sonra senin bana vermiş olduğun ve bu iman etmiş olduğum bu sözlerden, bu kitaptan başka hiçbir şeyle ilgilenmeyeceğime şu an senin önünde söz veriyorum. Tanrım bundan sonra evet bir şeyden bir medet ummayacağım. Yani bir fayda beklemeyeceğim diyeceksin. Bunu söyleyeceksin ya. Bunu söyleyeceksin ve amin diyeceksin. Ondan sonra bir daha artık uğraşmayacaksın. Yani evet internete ben de giriyorum. Ben girmiyorum, ben de giriyorum internete. Ama ben internete girip de kim nerede ne mucize yapmış onların peşine düşmüyorum ki, zaten gördüğüm zaman bir anda vazgeçiyorum.
Birisi yazmış efendim yapay zeka İsa'nın kimliğini buldu. Vay arkadaş, sen İsa'nın kim olduğunu bilmiyor musun imanlı kardeş? He? Oradan bana yazıyor. Baran abi internette gördün mü? Yapay zeka İsa'nın kim olduğunu anlatıyor. Ya bu kadar akılsızlık olur mu? Sen İsa'nın kim olduğunu bilmiyor musun? Yapay zeka olmasaydı ne yapacaktın? İsa'nın kim olduğunu mu öğrenmeye çalışacaktın sağdan soldan? Olmaz kardeş. Olmaz. Doğru değil bunlar ya. Oradan birisi çıkıyor. Yok efendim İncil böyleydi, şöyleydi, bilmem ne oldu. Video yapmış. O videoyu da imanlılar bana gönderiyor. Bir de imanlı ha. Bir de imanlı da benim gibi imanlı da değil ya. 40 yıllık imanlı yani. Hayret bir şey ya. Arkadaşlar yani biraz aklınızı başınıza toplar mısınız yani lütfen? Çünkü neden? Görüyorsunuz bakın aklını başına toplamayan insanların başına neler gelmiş. Sizin de gelecek. Bu kitabın adı ne biliyor musunuz? Yaşam kitabı. Ve bu kitapta ne yazıyor biliyor musunuz? Bu kitap başlangıçtan sonsuza kadar olan geçerli bir kitaptır. Öyle yazıyor. Anladınız mı? Hem bu çağın hem bütün çağların kitabı diyor. Öyle yazıyor. O yüzden de yani siz bu kitaba vay işte efendim ya eski bir hikaye kitabı böyle bakamazsınız. Böyle bakamazsınız. Böyle bakarsanız siz imanlı değilsiniz maalesef. Kusura bakmayın. Bu kitap sonsuza kadar geçerlidir. O yüzden de bu kitaba bakış açımız nedir? Bu kitaba bakış açımız bizim başlangıçtan sonsuza kadar bütün zamanların, çağın, bütün çağların kitabı. Hangi teknolojiye sahip olursak olalım hiç fark etmez. İyi ki de internet var zaten ha. Bir bakıyorum internette aman yarabbi bir rüzgar geliyor.